Merhabalar, İğnem Batmaz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel örümcek ağının yapılışını göstereceğim. Başlıyorum arkadaşlar. Uzunca bir ip takıyoruz. Çünkü ipimizi tekrar kırıp düğümle, düğümlemek hiç güzel durmuyor modelimizde. O yüzden kırılmaması için uzunca bir ip takıyoruz. Görmüş olduğunuz ipi hemen parmağımıza doluyoruz. Daha sonra bir düğüm atıyoruz. Buradan çıkarıp hemen yanına küçük küçük pipirikler oluşturuyoruz. sekiz tane yapacağız arkadaşlar. sekiz tane çok küçük pipirikler oluşturuyoruz. sekiz tane oldu. Şimdi hemen yuvarlak şeklini oluşturuyoruz. Buradaki kalan ipimizden sıkıca tutarak büzüştürüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde iyice sıkılayalım. Bu ipimizi bu şekilde tutalım. Hemen ilk baştaki pipiriğimize batıyoruz. Düğümümüzü attık. Şimdi arkadaşlar normalde ben sağdan sola doğru giden biriyim. Ee, ama bu modelimizde soldan sağa doğru gitmek zorundayım. Çünkü örümcek ağımız yoksa güzel durmuyor. Bu şekilde hemen yanındakine batıyorum. Küçük küçük aralar bırakarak devam ediyorum. Daha sonra ikincisine batıyorum. Hemen yanındakinden devam ediyorum.
Hemen batmış olduğumuz yere tekrar batı-, batıyoruz. Son zürafamıza başladığımız yere batıyoruz en son. İlk sıramızı yapmış olduk arkadaşlar. İkinci sıramızda sağa doğru batıyoruz. Bu şekilde. Çok az bir boşluk, iğne boşluğu bırakarak batıyoruz sürekli. Aynı şekilde hep, hepsinin içine aynı şekilde batıyoruz arkadaşlar. İkinci sıramızı yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar üçüncü sıramızda ikisini tek tek batmıştık. Şu şekilde ikisini birden batıyoruz. Yaptığımız iki tane araların ikisine birden batıyoruz. Ve sağ tarafa doğru şu şekilde arkadaşlar. Elimizle de ayarlarsak iplerimizi daha sonra sıkılarsak daha güzel olacaktır. Bakın ikisine birden.
Evet, bir sonraki sıramız da aynı şekilde. Her zaman ikisine birden batıyoruz. on iki sıra oluncaya kadar bu şekilde batacağız arkadaşlar. Sürekli aynı şekilde gideceğiz. İplerimizi bir iğne boyu geçecek kadar içinden boş bırakarak on iki sıra oluncaya kadar devam ediyoruz. Aynı şekilde ikişer batarak. Modelimiz şekillenmeye başladı arkadaşlar. Döne döne gidiyoruz. Her sırada ikisine birden batıyoruz.
Arkadaşlar kanalımı beğenerek izliyorsanız abone olmayı, bildirim butonuna basmayı, yorum atmayı unutmayın. Sizin desteklerinizle daha çok videolar atacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, İpimizi de buradan kesiyoruz. on iki sıra olana kadar bu şekilde devam ediyoruz. Aynı şekilde arkadaşlar. Çok güzel örümcek ağları modelimiz oluyor. Püf noktalarına dikkat edersek aslında yapması kolay, basit bir model. Ama önemli olan o püf noktalarını yakalayabilmek. Dikkatlice izlerseniz aynı şekilde sizler de yapacaksınızdır arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, bildirim butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler diliyorum.